Fena değil.
Tamam.
Kotlu'nun. Çok kutu gibi lan.
Artık fazla yorum yapma. Şey yapıyor. Kaliteyi bozma.
Senin
Evet, yeni yolumuz açılmış. Üniversite yolu muydu? Adını yazmadılar. Akademi yolu muydu? Neydi? En sonunda açılmış. İlk geçenlerden biri olarak bir anı olsun bize de. Stadyum tarafı böyle. Kaç kilometredir bilmiyorum ama hakikaten çok faydalı. 3 şerit bak güzel. Genişliği de iyi. Şimdi bu şu bina nasıl prim yaptı? Aa, buradan da yan yol var. Bu da herhalde stada mı çıkıyor acaba? Büyük ihtimalle bu bölgeye çıkıyordur.
Evet. Çok iyi olmuş ya.
Oh vallahi. Geri zeka gibi sürüyor. Büyük ihtimalle ya da yolu siftah edenlerden, o da sağa sola bakıyor. Şu yolu bak, ha şurada bir gölet var deyip duruyorlardı. Bak varmış, burayı park yapalım falan diyor. Gerçekten de güzel de park olur ha.
Olur.
Valla güzel ya.
Güzel ya, beğendim. 2 dakikada geldik lan.
Aynen şeye çıkacağız. Ama yol ne zaman bitiyor?
İşte Petrollerin oraya indik işte.
Ben indik diyorum da daha var ha.
Çok iyi ya. Şurası da üniversitenin acayip işte.
Şu boşluğa bak, ne kadar büyük boşluk.
Hayvan gibi bırakmış.
Buradan metro falan geçecek olabilir ha.
Ama
Çünkü projede var hani.
nereden geçecek ki? Ha, yer altından.
Yo. Her yerde yer altından mı geçiyor? Bilmiyorum da hani koca İspir şey diyor. Üniversiteye bağlayacağım, stada bağlayacağım diyor.
Zeydan da öyle dedi.
Ama kendi kazanırsa Tayyip amca projeyi imzalamıştı ya seçim haftası söyledi Adana'nın kredisi.
Evet.
180 milyon dolar mı ne? Ama Zeydan kazanırsa verecek mi o parayı bilmem.
At çiftliği de burada bir yerde işte.
Doğrudur, belli zaten.
Şurası da kredi yurtlar değil miydi?
Yeni bina belli ya.
Kredi yurtlar. He, şurası şehir hastanesi.
Kredi yurtlar demek şey mi?
Yurtlar ya, öğrenci yurtları.
Yurt. Burası şehir gibi.
Bir sürü yurt var ya lan. Fevzi Çakmak öğrenci.
Fevzi Çakmak öndeki herhalde. Onu biliyordum da bu kadar büyük arkada.
He. Arkaya bu binalar yeni.
Şurada hastane.
Şurada yeni hastane. Lan buradan otobana bağlasa tadından yenmez lan.
Zaten mahallenin de evlere yüzler kağıt daha ekle.
Rahat 250 korkma. Şuradan otobana girdin mi her yerdesin. Çok iyi ya, 3 dakikada geldik.
Vallahi güzel. Palmiyeleri bir de kaldırıma da ağaç çekseydin ya kardeşim. Ne vardı yani?
Buradan sonrası Sancı işte.
Herhalde o gördüğümüz yere çıkacağız.
Kanala geldik herhalde. Ana şehir hastanesine.
Kanalı gördük mü?
Yeşil Bulvar diyor.
Vallahi.
Evet, Yeşil Bulvar buraymış acaba.
Göbek de yapmış. O göbekten bu tarafa nereye çıkartacağız?
Mecbur buraya dönüyoruz değil mi? Yeşil Bulvar bizi buraya döndürdü.
Demin ilk gördüğümüz yere çıkacağız. Şeye bak, bulvar oraya. Oradan gelenlerden şuradan giriyor. İyi vallahi şu anki hali bile bayağı iş görür.
Ben evet.
Şura biraz dar ama herhalde bu herif yanlış mı girdi bence? Bilmiyorum.
Yok, biz buradan gideceğiz. Biz doğru yöndeyiz.
Mahalleye giriş biraz tuhaf olmuş o zaman. Dar olmuş evet.
İşte burayı daha yapamamış ya.
Mavi Bulvar'daki ağaçlar bu ağaçlardan olsa ne kadar güzel olur. Orada portakallar var. 50 senedir büyümedi. Hepsi 2 metre.
Hmm. Ya şu okaliptüs bile çok güzel.
Beton yığını gibi gözüküyor. Bu zaten güzel. Bunlar da ayrı bir daha böyle bir oho, daha bak ilk göbeğe geldik. Bir göbek daha var. Daha TOKİ evlerin hizasına geldik.
Şeyde işte şehir hastanesinin arka tarafındayız.
Neyse daha fazla video çekmiyorum. Bulvarımız açılmış. Hayırlı olsun memlekete.